Aşkım, söylediğin konuma geldim ben işte. Öf, yanlış mı geldim yine? Tüh. Yo işte her yerde avcılar lokali yazıyor. Ah tüh. Bebeğim sormaz olur muyum? Herkese sordum da yol tarif eden yok ki. Ama var ya Türklerin gözünü seveyim. Yani bir adres soruyorsun. Camiden düz git abla, bakkaldan sağa dön abla diye diye her yeri tarif ediyorlar sana canım. Bu ne böyle? Tamam hayatım. Bekliyorum, tamam, tamam.
Madem kayboldun, bize neden sormuyorsun?
Teşekkür ederim. Sevgilim gelecek şimdi, sağ ol.
Buraları avucumun içi gibi bilirim.
Elbette, tabii ki bilirsiniz. Ama işte sevgilim gelecek, sağ ol.
O da Türk mü? Senin gibi.
Kartel bir numara, en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk.
Sevgilim.
Bu mu sevgilin? Bula bula bu herifi mi buldun?
Sen benim kelebeğimin koluna mı dokundun?
95 kartel direkt gelir sana ve şu anda RCA konuşmakta. Kartel yan yana can cana beraber. Almanya'nın caddelerinden al sana haber. Durum beter bak, kartele saygı göster bomba. Rap şeklinde geliyor, ipucunu yaptık, ateş devam ediyor. Bana sana ona buna kuvvet veriyor.
Konuş da söyle de susma da sen de. Problemin çözümü bizde ve bende.
Kusura bakma.
Yabancısın diye seni ezemesinler.
Yırt şimdi, yırt.
Kartel Almanya'nın üç köşesinden.
Şey var.
Dolaşırız biz her gece. Çünkü kartel uyumaz, hiç kimseden korkmaz. Kan kardeşler hiçbir zaman ayrılmaz.
Sevgilim iyi misin? İyi misin aşkım? Hadi gel gidelim buradan. Hadi.
Bu kadar adamın yapamadığını sen yaptın. Sağlam adammışsın. Adım Rainer. Markus. Vaktin varsa kutlama yapalım. Seve seve.